Aleykümselam. <laughs> Maga be. Ey adamım, siktiğimin hayatı. Oy. Oy, yalnız araba da gitmeye müsait daha. Şş. Ay. Ay. <laughs> Yazık lan. Ama araba harbiden düz bir araba, orası asfalt düz olaymış. Hop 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 hop.
This guy's going to ditch. He's going to ditch.
Hayır. Allah'tan bunun çok kötüleri var oğlum.
It's going
Kim sigara yaktı ya? Hani lan? <laughs> Aa! <laughs> Ana şimdi gördüm lan. Adam sigara yaktı. Aga be. Geçmiş olsun kardeşim. Öyle diyecek, ne diyecek? Hey, what the fuck are you doing?
Guy's going to ditch. He's going to ditch.
Bu bir sinek kaza bu arada. Bunda bir şey yok. Donate'lere bakacağım. Güzel yayıncının güzel chat'i, hayırlı yayınlar. Eyvallah Arda, hoş geldin kardeşim. Arda 3 TL'de atmış. Abi de şuna baksana, yeni akım. Bakarız. Çok merak ettim. O şey akımı değil değil mi bu? Tamam, bakacağım sonra. Eyvallah kardeşim, hoş geldiniz.
Come on.
Eyvallah Hüseyin kardeşim, hoş geldin. Ne oluyor? Ay ay. Tamam dur dur. Hayır hayır. Bir şey olmamıştır adama ya. Bir bok olma. Bu da mesela sinek kaza bence. Oğlum bunların neleri var? Ne, senin de var mı böyle ne? Senin de var mı böyle karda başına gelen talihsiz olaylar? Benim mi? Karda yo, geçen sene takılıyordum. Discord'dakiler bilir. Trafiğe kapalı alanda tabii ki de. Discord'da atıyorduk. Eyvallah Kanalı Sadat, hoş geldin.
Yok artık. Sen araba sürmeyi bilmiyorsun. Oğlum o bir savrulsa var ya. O ne lan? Şu ne? Ya bunlar sinek kaza oğlum ya. Car Crash Compilation Winter. Bu sinek ya. Ve harbi kaza istiyoruz kardeşim. Ne bu? Oha 45 dakika biz nasıl izleyelim videoyu? Ah. Hard kaza gönder bize. Rudy çıkışları diyorsun. Az mı anladık umumi öncesi? Efendim kardeşim? Umumi öncesi? Artı 18 yaptı. Yok artık. Hayır. Lan! Orospu çocuğu. Gitti lan. Bu da sinek kaza. Bir şey olmamıştır.
Тихо, блядь!
Tamam tamam, bir şey yok, sakin. Блядь, сука, сука. Lanet olsun Osman Aga. <laughs> Привет Alexander. Müziğe uygun mu çarpacak? Hanginiz? Aha gitti. Kurtardı. Hayır. O da ona yaptı. Aha. <laughs> Oğlum arabası ne tatlıymış lan adamın. Eşek gibi araba sürüyorsun. Ben anlamıyorum bu videoları abi. Ruslar kışın neden gazı kökleyip gidiyor? Adamların durdurağı yok.
Ну, я не знаю, я не хочу просто потом бегать за ними.
Bak yine bir kadın sesi.
Oh. Bu arada bu kadar şiddetli bir şey olmamıştır. O kamera o hopladığı için size öyle bir... Блядь.
Да, там могли поставить эти американцы
Bir şey olmamıştır yani. O kameradan dolayı öyle gözüküyor.
свои ПВО, всяких, что хотите. Ух ты!
Oğlum bala göte kurtuldu. Bir şey olmamıştır, kurtardı bak. Bak konuşuyorlar. Kurtan ucundan kurtuldu.
Уходи. Уходи, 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 быстрее уходи. Куда мне уходить-то? Убьет. Куда уходить-то было? Туда.
Amına koydunuz arabanın kardeşim ya. Dizginsiz sen arabayı. <laughs> İnecek şimdi otobüsçü dayı. Kodumun yerinde ya. Hızlı gidiyorlar abi. Bana mı yanlış geliyor? Baksana abi adam kaçla gidiyor ya gerizekalı. Sen hak ettin kardeşim bu kazayı. Kadir bir kişi abonelik hediye etmiş. Bariye hoş geldin kardeşim. Mustafa 5 TL göndermiş, link atmış. Daha önce 10 TL attım görmedim. Kardeşim valla video izlerken alınca görülmüyor bazen ya. Başak 3 TL atmış, iyi yayınlar demiş, link atmış, bakacağım. Abi donate atacağım diye mail adresim ifşa oldu. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. Ne maili ya? Rolls hoş geldin. Sayın yolcularımız şu anda Ankara'ya doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Kekleri çöpleri. Ay iyi kurtulmuş. İyi kurtulmuş. İyi kurtulmuş. İyi kurtulmuş. Mailden bir şey olmaz Arda. Çok korkuyorum. Her an bir yerden <laughs> araba çıkabilir. Gerizekalı ne yapıyorsun? Amına kodumun salağı. Kör lan bunlar. <laughs> Biliyor. Zikri hoş geldin.
Я что, пьяный или что?
Hıza bak ya gerizekalı.
Сейчас въебет нахуй, смотри.
Ой!
Во, я же говорю.
Да ты чё?
Ну.
Почему? Ты уехал, блядь.
Ya Allah'tan şu beyaz arabaya çarpmadı.
Так он пьяный, походу.
Ага. Походу, да.
Kanka bu yayın üçüncüye hoş geldin işin. Hoş geldin Zikra. Hızlı gidiyor abi. Vallahi hızlı gidiyor ya.
Что там светится? Осторожно, Лёш. Лёш. Тихо, тихо, тихо. Всё, всё.
Kaç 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 kaç. Fanus hoş geldin kardeşim. Reis iyileştim. Geçti kardeşim. Bir koku alamıyorum. Drop geçti mi? Bir drop böyle bir tık tık etti gibi. Eyvallah. Hayır. Ay Allah'tan kaçtı, Allah'tan. Oğlum millet var ya ne şey yapıyor ya. Drop yok kardeşim. Abi sen paranoyak olmuşsun. <laughs> Abi sen kafayı yemişsin. Görüyorum oğlum ben burada, bende gözüküyor. Selam Mert abi, iyi yayınlar. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ох, ебать, говорят.
Aha ananı avradını ananı.
Ох, блядь.
Ay.
Ох, блядь.
Блядь, блядь.
Ох, блядь.
Kaçla gidiyordu o? Geblo 13. ayını yenilemiş. Hoş geldin kardeşim. Tamam tamam, o hızlı gitti de. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Oğlum tehlikeli yollar ya. Çok tehlikeli yollar ya. İyi yayınlar. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. O tırın mırın altına girer. Kamyonun altına girerse çok kötü. Allah korusun. İyi iyi. İyi Allah'tan çok büyük bir kaza yapmamış. Dayı sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Gerizekalı. Aptal.
Oğlum o adam kurtuldu. Demek ki adam iyi sürüyor oğlum. Baksana adama. Adam makas ata ata gitti. Bizimki kurtulamadı. Bliyat. Şu an böyle ananı avradını ne yaptım ben falan filan, o iğrenç bir dönüş. Asepos 3. ayındaymış, hoş geldin kardeşim, aleykümselam. Çok korkutucu bir yol. Gerçekten şu an çok korkutucu. Işık gördüğüm an kapatırım. Aa!
Ебать, в рот, блядь, а.
Racikuruke.
Гондон, блядь, сраный.
Dorseden odun düşmüş bildiğin. O şey odun arabaları var ya. Oğlum. <laughs> Çok korkutucu bir yol bak. Aşırı korkutucu. Aa, tır varmış lan önünde. Oğlum tır nerede? Tır yok ki. Hayır, hayır. Oğlum o öyle bir tır yoktu.
Твою мать, блядь, сука, фура нахуй.
İyi, Allah'tan iyi kurtarmışsın dayı. Bir de Neçbete Nekoroko yazmışsın da kurtulmuşsun, ölümden dönmüşsün.
До Ростова 873.
Kay kay. O feci kaydı.
Опа. Опа.
Arabaya ne oldu <laughs> amına koyayım?
Опа.
Abi yavaş süreceksin arkadaşlar bak. Gerçek söylüyorum. Yani bir tavsiye vereyim. Arabayı yavaş sürün. Ciddi yani her şey hız, en azından hızlı olmazsan çok büyük problemler yaşamazsın. Böyle bir yerde hız yapılmaz oğlum ya. Gerçekten böyle bir yerde hız yapılır mı ya? Hız harbiden çok tehlikeli bir şey ya. Baksana bok yere adamın hayatı rezil oldu belki de. Ben nasıl sürüyorum? Ben hızlı falan sürüyorum oğlum arabayı. Ben gayet normal yavaş yavaş sürüyorum yani. Hız, niye hız yapayım? O Allah'tan kurtuldu. Kurtulamamış.
Вот тебе жопа.
Buna koyayım, ne oluyor lan?
Ne tamam oğlum, siz tamam tamam önemmişsiniz amına koyayım. İyice cringe cringe hareketler yapmaya başladınız lan. Burada doğru düzgün bir şey söylüyorum oğlum. Siktir git o zaman 250 ile çarp ebenin amını gör. Küfür ettiriyorsunuz beni ya. Tım. Time out atın oğlum böyle saçma sapan şeylerde tım tım yazanlara yani. Çok şımarıyorsunuz oğlum bazen. Harbi bu dalga geçtiğimiz şeyler var ya. O vampir gibi şu an mesela tam yazanlar benim gözümde o. Anladın mı? Bana bir şey fark etmez oğlum. Time out atar atar geçeriz yani. Oo çok korktu adam. Adam çok o kaza yapar. Çok korktu. O harbi korktu. Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. Yayıncılar kazanıyor aga. Ne alaka şu an?
Вон тот он этот самый от меня пошел.
Hızlı gidiyorsunuz bak. Şu hızlı gidiyor abi öndeki. Ih! Eşek gibi kaza yaparsın işte öyle. Kızım yavaş git, Allah sokaklarda geliyorsunuz beni sıkıntılı sıkıntılı şeyler oluyor. Geçen bizim kaynın kuzeninin oğlu var, biliyor musun? Yeni araba almış, ehliyeti yeni almış. Vallahi giderken hızdan dolayı bu bir kaza yapmış. Bak bak Allah kestirmesin kızım, yerim seni vallahi ötün yerim.